Hepinize selam arkadaşlar. Bugün durduğumuz yerde boy uzatma simülasyonu yapıyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu an boyumuz şöyle bir şey. Gördüğünüz gibi boyumuzu uzatacağız. Yanımda ise Ahmet var. Sonrasında bir de Berce var. Hoş geldiniz hepiniz.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba, hoş bulduk.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyiz Ahmet, sen nasılsın?
Ahmet sen konuşma ya. Ahmet'in sesi çok kötü.
Neden ki ya? Arkadaşlar bugün şehri yok atacağız büyüyüp.
Evet arkadaşlar, şehri yok edeceğiz. Gördüğünüz gibi buradan yemek alacağız. Yemek aldıkça bir sürü şey oluyoruz. Yemeğimiz falan yiyince.
Nereden yemek alacağız?
Nereden alıyorsunuz biliyor musunuz?
Dükkândan mı?
Aynen, dükkandan, orada gösteriyor zaten.
A, evet.
Bir şeylerin üstüne basmak için de arkadaşlar gördüğünüz gibi nasıl yapacağız?
Dükkândan. Hımm.
Bir şeylerin üstüne basmamız gerek. Şöyle mesela şu adamın üstüne basabiliyor muyum? Eyvah, o benim üstüme bastı galiba. Yok, basmamış. Tamam, bir şeylerin üstüne basmamız gerek şimdi. Bunları yiyelim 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 yiyelim. Oh oh oh, büyüyoruz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yemek yiyerek büyüyoruz. Hep buna tıklamamız gerek. Habire tıklayın. Berce sen de tıkla, Ahmet sen de tıkla.
Neye tıklayacağız?
Aa büyüme aynen yemek yemen lazım.
Büyümeye mi? Ha.
Evet, yemek yemeniz lazım.
Ya. Tamam.
Şurada bir şeyler var arkadaşlar.
Tıkla tıkla.
Şunların üstüne ezmeye çalışacağım. Siz de o sırada like atmayı unutmayın. Aa, bir dakika, şunu ezeceğim bakalım. Gel bakalım buraya. Hop. Oo yes. 20 dolar aldım. Şimdi yemek alacağım. Hangi yemekten alsam ki? Hangisi daha fazla yükseltiyor? Bir dakika. 35 dolara armut alabilirim. Bir dakika. 35 dolar yapacağım hemen. Şunu ye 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 ye. Başka bir şeyin üstüne basabiliyor muyuz? Hiçbir şeyin üstüne basamıyoruz ki. Biz ne kadar küçükmüşüz. Oha. Burada bir tane yine ondan var. Ahmet git bakayım, bu benim.
Ya ama Enes benim hangisi? Sen hep aynı benim yaptıklarımı yapıyorsun.
Hayır Ahmet. <laughs> Hiç de öyle bir şey yok. Şundan şuna ye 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 ye. Oo, bir şeyler oldu. Oha, bir şey olmamış, tamam. Şu lastiğin üstüne basacağım şimdi. Bam, patla bakalım lastik. Oo, işte bu kadar. Yok ettim. Şimdi şunu da yok edeceğim. Bam, bunu da bastım bakalım. İşte bu kadar. Bir tane de şuna basacağım. Şöyle büyü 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 büyü. Şuna da bir tane basacağım. Bam, bakalım bastım ne oldu? İşte kaos. Vay be, kaos yaratıyorum.
<gasps> Tane adam var kocaman.
Evet. Nerede hani?
Evet koskocaman adam var ya, çok büyük.
O, benim burada. Kırmızı binanın orada.
<laughs> Ahmet'e bak.
Evet, bayağı büyük.
Ahmet ne yapıyorsun?
Bu adam döveceğim ben. Bana artistik yapıyor. Hayırdır oğlum?
<laughs> Ahmet saçmalama, gel şuraya. Arkadaşlar baksanıza bayağı uzun boylu oldum. Kızların istediği uzun boylu erkeklerden oldum değil mi Ahmet?
Aa evet aslında kızlar böyle uzun boylu adam ister.
<laughs> Sen de uza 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 Ahmet, uza, ye ye ye, full ye. Şimdi ben şuraya bir tane basacağım. Bam, işte bu kadar. Sonrasında geleceğim, bir tane şuraya yumruk atacağım. Sonrasında bir tane daha buraya basacağım. İşte bu kadar. Nasıl basıyorum ama çok iyiyim. Gel gel, bu arabanın üstüne de basacağım şimdi. Bittin araba sen. Ol sana. İşte bu kadar. Hı? Hiçbir şey olmadı. Demek ki boyum yetmiyor.
Aa <laughs> evet boyumuz. Aa ben yaptım.
Aa, Ahmet yaptı. Ahmet sen yaptıysan benim de yapmam gerek. Hadi bakalım. Tekrardan deneyeceğim. Umarım bu sefer benim olur. Şöyle deneyelim bakalım. Hadi bakalım, bastım arabaya. Bakalım. Ahmet sende nasıl oluyor anlamadım. Bende olmuyor bak, görüyor musun?
Ha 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 ben senden büyüğüm çünkü.
Vay be. Ahmet benden büyüdü ya. Cidden Ahmet beni geçti. Neyse. Şuradan bir tane daha buraya da bam diye vurursam işte hı? Hiçbir şey olmadı ya. Benim hiçbir şeyim hiçbir şey yaramıyor ki ya. Ben galiba küçük kaldım. Neyse birazcık daha iyiyim şundan. Gel abi seni döveceğim. Gel gel buraya. Al sana. Aha. Hiçbir şey olmadı. Allah Allah. Neyse. Bari şurada kaldırma vurayım, bir şeyler yapayım. Hadi bakalım vur kaldırma bir tane daha. İşte bu kadar. Patladı, çok iyi. Şimdi şurada bir tane daha vuracağım.
Oo, işte arabaları ezeceğim.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada yolları falan yok edebiliyoruz. Yolları yok ettikçe daha da büyüyoruz. Ben şimdi çok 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 büyümeye çalışacağım. Koş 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 koş. Şu arabayı yok etmeyi çok isterdim ama of ya, edemiyorum. Tamam şimdi şundan alabilirim bence. Tamam bundan aldım. Şimdi bunu nasıl yiyeceğiz? Yiyebiliyor muyum? Ha, direkt yiyebiliyorum galiba. Ye ye ye. Bundan bir sürü bir sürü yiyeceğim. Al sana, hepsinden yiyeceğim. Bir sürü yiyeceğim. Ben en büyük olacağım şöyle. Berce arkadaşlar yine sustu gördüğünüz gibi. Ben bu sefer daha fazla büyüyeceğim.
Evet, çünkü yemeğe odaklandım.
Hop. Evet.
Şimdi armut aldım.
Şunu da şöyle.
Heh, armutu taktım.
Ha? Yes. Arabaları patlatabiliyorum.
Ye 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 ye.
Yes. Let's go.
A, evcil hayvan da edinebiliyoruz.
Hoppala. Evcil hayvan mı? Aa, harbi mi? Bakalım.
Evet, hayvanlarda.
Dükkanda henüz değil. Dükkan. Aa, hayvanlar.
Hop şuna şöyle vurdum mu tekmeyi.
Ha, çantaları satın al.
<chuckles>
Ha, aa gördüm 85. Ahmet bana niye vuruyorsun ya? Ahmet bana vurdu arkadaşlar az önce. Sen nasıl arkadaşsın Ahmet ya?
Çok pardon Enes, bir kaza oldu ya.
Yürü git Ahmet, inanmıyorum sana. Ye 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 ye. Bir sürü yemek yiyeceğim. Kendimi büyüteceğim. Şimdi şu arabayı da bir ezmez miyim ben şimdi? Al sana araba. İşte bam. <laughs> Çok eğlenceli oyun. Şimdi birazcık daha yükselteceğim kendimi. Bu bir boyu satmak boyun bu ne? Aa. <gasps> Eyvah, boyumu sattım. Küçücük oldum. Sakınlıkla boyunuzu satmayın.
Nasıl boyunu sattın?
Of ya.
<chuckles> Zaten büyümek için oynuyoruz bu oyunu.
Hayır ya, boyumu sattım yanlışlıkla. Bilmiyordum ki. Of ya arkadaşlar. Çok yanlış bir şey yaptım ben yanlışlıkla.
A few moments later.
Abi bir dakika, adamların yaptığı taktik var arkadaşlar aslında.
Vallahi he, bir şeyleri kırıyorum. He.
Yüksekliğimizi satıyoruz, anladınız mı? Bak söylüyorum. Yüksekliğinizi satıyorsunuz. Paranız oluyor. Paranızla depolama alanınızı yükseltiyorsunuz. Yemek yiyerek tekrardan yükseliyorsunuz. Adamların yaptığı taktiği anladım ben. Aslında çok mantıklı.
A, ölmüyor bu adam. Öl, öl, öl. Bir tane adamın peşindeyim.
Aa, bence çok mantıklı adamlar. Hayır bak ne yapacaksın Berce biliyor musun? Yemek yiyeceksin, kendini büyüteceksin, yüksekliğini satacaksın.
Heh.
Olay bundan ibaretmiş.
Ha, niye ki?
He.
Oy!
Şimdi anladım.
Niye?
Depolama alanını yükseltiyorsun. Bak şimdi büyüdüğünde daha fazla büyüyeceksin. Sonra tekrar satacaksın, daha fazla büyüyeceksin, anladın mı?
Ha. Anladım, tamam.
Oha! Sen nasıl çözdün Enes bunu?
Şimdi çözdüm. Adam yanımda yaptı. Ben şimdi çözdüm. Arkadaşlar bir dakika, videonun sonuna gelmiyoruz. Çok merak ettim. Şimdi tekrardan yüksekliğimi satacağım. En büyüğe kadar çıkayım. En kendimi yükselteceğim. Şurada birkaç tane vuralım. Şuna da vuralım. Şöyle ye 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 ye. Şunu da ye. Ananas alacağım. Berce senin dediğin gibi. Ananas alacağım ben de. Daha hızlı büyüyeceğim.
Evet, ananas al.
Ye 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 ye. Şunu.
Ananasla daha hızlı büyüyoruz.
Ananas ne kadardı fiyat olarak? Şöyle 400 400.
470 mi ne? Öyle bir şey.
Tamam. Bir dakika şimdi ye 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 ye.
479'du galiba.
Şunu da ye ye, depolama alanımız da olduğuna göre arkadaşlar.
Oh!
Yüksekliğimi tekrardan satınca ne kadar veriyor bana? Bir dakika. Aa, halen boyumu satamıyorum. Daha da büyümem gerekmiş.
Büyü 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 büyü.
Evet, yüksekliği satınca bayağı para veriyormuş.
Büyü büyü. Evet evet. Büyü, büyüyün birazcık daha büyüyün. Bayağı bir büyüyün, ondan sonra yüksekliğinizi satın. Hayır, halen yüksekliğimi satamıyorum. Ye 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 ye. Şunu da vur şöyle, ye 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 ye. Para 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 para, her yerden para. Tamam. Şimdi aa, hayır. Daha halen zayıfmışım. Ye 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 ye. Kim zayıf ya? Ben buranın en büyüğü olacağım şimdi. Göreceksiniz. Ye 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 ye. Hepsini ye. Hepsini yiyeceğim valla. Şunu da şöyle bir tane daha vuracağım şuraya. Al sana. Tamam. Şimdi yüksekliğimi satabiliyor muyum? Ha. Hayır, daha da fazla satamıyorum. Galiba bütün depolama alanını yükseltmeniz gerek. Tekrardan depolama alanının en sonuna kadar gitmeniz gerek anladığım kadarıyla. Ben yiyorum.
<gasps> Bir tane adam var kocaman.
Ye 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 ye. Hani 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 ben görmüyorum.
O! O ilk başladığımız alan var ya orada.
Hani ilk başladım. Hayır, ben görmüyorum. Aa, gördüm.
Kocaman.
Oha.
Bayağı iyi ve bak evcil hayvanları da var kafasının orada.
Harbiden. Harbiden. Evet, ben evcil hayvan aldım ama hiçbir şey olmadı.
Arısı var, bir şeyleri var.
Ben evcil hayvan aldım ama hiçbir şey olmadı.
Ben alamadım. Bak küçüldü adam.
Evet, yüksekliğini sattı dedim sana.
Gördün mü?
Bak.
Evet, öl.
Aa, 578 dolara ben de sattım.
A, ölmedi.
Şöyle bir dakika tekrardan arkadaşlar. Şimdi evcil hayvan ben aldım. Aa, donanmamışım. Aa tamam, taktım. Şimdi çanta satın al. 300 dolara bundan alayım arkadaşlar. Hadi bakalım, bir tane bundan alacağım. Tamam, aldık bakalım. Aslında eğlenceli bir oyunmuş. Sadece biz bayağı uzun sürdü arkadaşlar. Çözmemiş. Çözmemiş. <laughs> Aa, Berca, sana bir şey diyeyim mi?
Heh.
Senin yemeklerinden çok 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 daha büyük yemekler var.
A! A! Bana bir şey oldu.
Ne oldu? Aa, aa öldüm.
Oyunuma bir şey oldu. Heh, geldim tekrardan.
Adam galiba hepimiz öldü. Berca, dükkana gel, yemeğe gel, aşağı doğru kaydır bakalım.
<gasps> Vay be.
Şimdi başka başka 65 bin dolara yemek var, 600 dolara var, 1000 dolara var, 2000 dolara var.
Bakayım dükkân, yemek. Yo. A! Evet.
Ya gördün mü? Seninkiler hiçbir şeymiş.
O!
Bir dakika.
Harbiden $750.000'a var.
Ev...
Ah.
Evet dedim, gördün mü? Tamam, evcil hayvanlarımızı taktım.
Vay be. Biber aldım.
Şimdi galiba evcil hayvanlarımla birlikte daha da fazla hızlı büyüyeceğim anladığım kadarıyla. Şöyle büyüyorum bakalım tekrardan. Tekrardan satacağım büyüklüğümü.
Hiç evcil hayvanın yok diyor. Kutuyu açmak için kasa satın al. Kasayı nasıl satın alacağız?
Evet, kutu kutu. Orada aynı şekil evcil hayvanların orada sağ üstte şey var.
Takviye.
Kutu satın al. Anladın mı?
Aslında ben yapıyorum ha. Böyle daha mantıklıymış oyun.
He.
Evet, büyüyüp büyüklüğümüzü satıyoruz arkadaşlar.
Anladım. Evet.
Ve sonrasında büyüdükçe tekrardan daha da fazla büyütüyoruz. Depolama alanımızı yükseltiyoruz. Olay bundan ibaret. Ben anladım şimdi. Ahmet, seni gördüm.
Ho, ben çok büyüdüm. Valla ben çok kral oldum bu oyunu.
Helal olsun Ahmet sana. Şimdi ben tekrardan büyüyeceğim. Büyüklüğümü satacağım. Daha güzel bir yemek alacağım. Yemekleri büyüttükçe daha da hızlı büyüyoruz yemeklerle. Anladığım kadarıyla. Şöyle arada sırada da şuralara vuralım. <laughs> Para gelsin.
Kutuyu açtım, inek çıktı. Evcil hayvanım inek.
İnek mi? Oha, güzel gelmiş.
Evet.
Aa, burada başka bir insan var.
Bayağı güzel.
Ahmet, bu sen değilsin. Burada koskocaman bir adam var ha. Vallahi adama bak. Hayırdır oğlum? Kaç kaç, şundan kaçayım ben. Aa, geliyor. Eyvah, bana gelmiyordur umarım. Şöyle ye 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 ye. Şunu da ye. Arkadaşlar ye ye. Artık galiba göbeğim pat geliyor. Vallahi bana geliyor. Sattım arkadaşlar. Kaç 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 kaç. Kaçıyorum adamdan. <laughs> Kaçtık, nasıl kaçıyorum arkadaşlar, görüyor musunuz? Beni kovalıyor. Ah, bıraktı, tamam.
Bak ya adama bak, beni öldürecek aklı sıra. Hayırdır oğlum? Sen Enes Arslan'ı nasıl öldüreceksin? 1000 dolar diyor. Tamam bir dakika, kaç dolarımız gerek? 300 dolar daha lazım. Hemen yiyelim tekrardan, 300 dolar lazım. Hızlıca şuraları kıralım.
Arkadaşlar.
Neredeyse en yüksek depolama alanına ulaştım galiba.
Kır kır kır.
En büyük kendime ulaştım sayılır. 25 miydim? 24 miydim? Öyle bir şeydim. Ye ye ye. Şurada birkaç tane daha yersem. Heh tamam sattım. 1500 dolarım oldu. İşte olayı şimdi anladım. 1500 dolara. 1000 dolara bunu alalım arkadaşlar. Acı biber. Of, acı biber yiyeceğim. <laughs> Sonrasında bir de depolama alanı atalım arkadaşlar. Çat çat çat. Tamamdır. İki kere daha büyüttük kendimizi. Şimdi bakalım yiyelim. Nasıl yiyoruz? Hızlı bir şekilde. Hızlı hızlı. Oo. Oo. 1 1 yiyor. Oha 1 1 büyüyorum. Tamam daha iyi oldum. Ye ye ye. Şimdi var ya yüksekliğimi hemen.
Kaç kaç? Ben 1.7 yiyorum. 1.7 1.7 1.7.
Ben de 1.7. Sen de mi acı biber aldın?
He, evet evet, acı biberi
Berca de acı.
Ben var ya, ben bu oyunun kralı oldum ha.
aldım ben de.
Ahmet her oyunun kralı oluyor. Anlamadım ki arkadaşlar. <laughs> Ahmet her oyunun kralı oluyor. Ama şu evleri patlatabilsek galiba büyüyünce de evlere zarar veremiyoruz anladığım kadarıyla. Çünkü büyüyen adamlar da evlere zarar vermiyor. Siz gördünüz mü? Büyük bir adamın evlere zarar verdim. Ben görmedim şahsen. Galiba şuraları kıralım. Aha tamam yüksekliğimi satalım. Daha iyi oldu böyle. Tamam. Tekrardan arkadaşlar dükkanımıza gelelim. Evcil hayvan alalım bir tane daha. Evcil hayvan demek ki önemli. Herkes aldığına göre. Bir tane açtım bakalım. Kutuyu açtım, örümcek çıktı. Örümcek. Örümceğe bak. Tipe bak, çok garip. Envanterimden onu da takalım. Tamam. Kaç tane takabiliriz bilmiyorum ama. Depolama alanından tekrardan büyütüyorum kendimi. 286. Ah yetmedi. Tamam birazdan tekrar büyütelim kendimi. Şöyle yiyelim. Ye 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 bakalım şimdi. O 1.7 daha da hızlı. Ama bu hayvanlar ne işe yarıyor? Daha hızlı yemek yememi... Aa, daha hızlı beklememe yarıyor galiba anladığım kadarıyla. Evcil hayvan o işe yarıyor. Aa Ahmet.
Selamun aleyküm. Bak görüyor musun Enes? Ben pat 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 yürüyorum.
Vallahi helal olsun Ahmet. Ben de bayağı bak bak bayağı yiyorum yiyorum yiyorum. Oh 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 bir sürü yiyorum. Vallahi çok güzel oldu Ahmet. Baksana. Hop şöyle şöyle Ahmet'e bir tane vur. Oha.
Aa, öldüm. Küçücük oldum.
<laughs> Ahmet bilerek yaptım biliyor musun? Küçücük ol diye. Büyüklüğün hepsi gitti.
Sen bittin şimdi Enes. Gel bakalım buraya.
Gelmem ki, kaçarım. <laughs> Arkadaşlar Ahmet'i bilerek öldürdüm. Küçülsün diye o büyüklüğünü satamadı şu an. Tekrardan küçücük oldu. Anladım olayı. Birbirimize de zarar veriyoruz. Heh, sattım küçük büyüklüğümü. 1000 dolarım oldu. Şimdi ise 1000 dolarımla birlikte.
Arkandayım Enes.
Hayır. Kaç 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 kaç.
<chuckles> Geliyorum kocamanım.
Kaçarım. Hani neredesin? Hani?
Bak arkandayım.
Oha, Berce'ye bakın arkadaşlar.
<chuckles> Evet, kocamanım.
Berce kocaman. Berce bizden daha da büyük.
Ben 29 ayak oldum.
Berce 29 mu? Ben 35 34'e kadar çıkıyorum.
Evet.
Bak ben var ya 50'ye çıkarıyorum oğlum, sen bittin.
O!
Ya Ahmet he sen de zaten her zaman en büyüğümüz oluyor nasıl oluyorsa. Ye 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 ye. Berce he. Ha, no Berce he büyüklüğünü sattın değil mi? Ben de diyorum ki Berce'nin oldu küçücük oldu.
<chuckles> Evet. Ay!
Şöyle.
Enes geliyor. Kaç, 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 kaç.
Ben buradayım Berca. Gel buraya.
Hayır, hayır.
Gel buraya, kaçma.
Kaçıyorum arkadaşlar.
Kaçma.
Hem bir yandan biberimi yiyorum hem de kaçıyorum.
<laughs> Gel buraya.
Kaç, kaç, kaç.
Kaçıyor Berca arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Arkamda.
Gel buraya.
Arka arkadaşlar, arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi bakalım 34 olacağım. Hadi bakalım 34 olursam büyüklüğümü satacağım.
Koş, koş, koş. Koş, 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 koş.
30 oldum. Gel buraya Berca. Öcü gibi geliyorum.
<chuckles> Hayır, hayır.
Gel buraya.
Şu kafenin üstüne çıkayım. Hop çıktım, tamam.
Şöyle tamam.
Buraya gelemez galiba.
Bir şey söyleyeceğim, ben iki tane mi takabiliyorum sadece?
Giremeyeceği yerler var. Şuraları
Bak küçücük oldum zaten.
Bakayım Enes nerede? A ay korktum, tamam bakayım.
Küçücük oldum, küçücük. Bak.
Neredesin? Gel bakayım Enes buraya, yiyeceğim seni.
Hayır. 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 Kaçarım ki. Ben senden küçük olduğum için daha hızlı kaçarım.
<chuckles> Ay yiyemedim.
Bir dakika.
<chuckles>
Şimdi burada evcil hayvanlarda diğerlerini taktım. Bunu taktım gözükmüyor. Niye? Bunu taktım da gözükmüyor. Niye gözükmüyor? Heh, tamam, şimdi gözüktü. Az önce gözükmüyordu arkadaşlar, fark ettiyseniz. Tekrardan şimdi yemek yiyelim. Heh, yemek yiyelim arkadaşlar. Sonrasında şey alalım, biber alalım. Ama anladık arkadaşlar olayı. Güzel, eğlenceliymiş. Eğer siz de oynamak isterseniz arkadaşlar, ismi Hate neydi? Hate Clicker mı? Hate Tower mı? Öyle bir şeydi arkadaşlar. Yazarak bulabilirsiniz. Şöyle Bercan'ın üstüne bastım arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
<gasps> Ama!
<laughs>
Niye öyle yaptın?
Eğlenmek için trolledim.
Küstüm ya. Göreceksin sen oğlum.
<laughs> Göreceksin sen oğlum.
<chuckles>
Hadi bakalım arkadaşlar. O zaman bu videoyu burada hemen hemen bitirelim arkadaşlar. Ve burada böyle bitsin bu videomuzda. Diğer videolarımızda daha güzel olur. Bu videoyu anlamamız biraz zor oldu. Ama eğlenceliymiş. Ben eğlendim şahsen sonlara doğru. İlk başlarda anlamadığımız için eğlenmedik. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Yana çıkan iki tane güzel video var. Onları da lütfen tıklamayı unutmayın. Olur mu? Koskocaman Enes sizi arkadaşlar selamlıyor. Hoşçakalın. Kendinize çok iyi bakın. Küçücük oldum şimdi. Bay bay. Öpüyorum sizleri.
Görüşmek üzere arkadaşlar. Görüşürüz.
Berce sen de görüşürüz de. Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz. Görüşürüz arkadaşlar.
Bay bay.
Baybay.